Çok kanser bir lane ya. Keşke Q açsaydım ya. Niye W verdim ki? Hayır biz kanseriz okey de onlar daha kanser ya. Minyon alamıyoruz baksana. Ne oldu lan? Nasıl yani? What? Really? Bir saniye. Nasıl oldu bu iş? Ne olduğunu gördün mü Furkan? Oğlum nasıl olabiliyor böyle bir şey? E attım. E, E yeteneğimle Tahm Kench'in ağzına girdim. Sonra top lane'de tükürdü beni ve sonra da diyor ki gitsen oğlum lane'ine. Dalga falan geçiyor herhalde. Hile falan herhalde. Öldün kankam. Ölmen lazım artık. Öl. Lan. Kesemedik iyi mi? Bak aynısını Voli'ye de yaptı. Oğlum bunu nasıl yapabiliyor? Ya yemin ediyorum yok böyle bir şey ya. Adamlar ışınlanıyoruz lan siz hilesiniz diyor. Biz hile değiliz de kardeş sen hilesin galiba.
Oğlum yemin ediyorum bu adam yüzünden banlanırsak. Gerçi onun yaptığı hileyi çok belli de. Bunu yayınlayacağım YouTube'da ya. Bu maçı yayınlayacağım gerçekten. Adam resmen bizi trollüyor hileyle ya. Yok böyle bir saçmalık. Furkan tepki ver, tekmi, tepkini merak ediyorum. Görmedim mi yoksa? Neyse YouTube'da bakarsın artık. Veya yayın tekrarından bakarsın. Yok böyle bir şey ya. Oğlum gene bak, gene aynısı. Oha oha.
G G. Yalnız şu Tahm Kench'i raporlayacağım harbiden. Hakikaten hile yapıyordu. Oğlum bizi ışınlayıp ışınlayıp duruyordu. Top lane'e. Volibear'a da yaptı, bana da yaptı aynısını. Abi bu telefonun şarjı biter mi? Bilmiyorum. Şu an nasıl görüntü? Şu an geliyor. Kapanana <laughs> kadar devam. Ya hatta kapanana kadar değil de birazdan bilmiyorum bitiririz yayını ya. Belki bir P U B G geçeriz kısa. Sen az önceki şeyi gördün mü Furkan? Tahm Kench'in bizi top lane'e ışınlamasını. Sen yoktun galiba o sırada. Ben söyledim, tepki vermedin. Ne oldu biliyor musun? Ben E atıyorum. Adam E attıktan sonra bir bakıyorum bot lane'de oynuyorum Fizz'i. Top lane'e ışınlanmışım. Tahm Kench ağzından tükürüyor beni. Sonra da diyor ki nasıl geldin lan buraya, hilesin sen falan yazıyor bana. Git lane'ine falan yazıyor. Bir kere bana yaptı, bir kere Volibear'a yaptı aynısını. Sonra herkes anladı zaten neyin ne olduğunu. Bir de diyor ki bana hilesin diyor. Dedim ne oluyor, ben yanlış bir şeyler mi yaptım acaba? Ne diyoruz? Hile diyoruz. Açıklamaya yazıyorum. Bot lane'den beni top lane'e ışınladı. Üstüne üstlük yüzsüz bir şekilde bana hilesin sen diye iftira etti. Tamam. Şunu da A F K'dan raporlayalım. Başka hile yoktu galiba ya, bilmiyorum. Belki Varus hiledir, on yedi kill almış. MertoSparrow hile kullandığını itiraf etti. <laughs> Bunu YouTube'a koyarım büyük ihtimal. Ben hiç böyle bir hile görmemiştim ya. Bu facecam daha iyi ve net. Eskiye göre değil mi? Aynen. Ya çünkü bu telefon, benim telefon kamerası zaten iyi. Yani diğer eski şey yaptığım eee, laptopun kamerasıydı. O yüzden bayağı kötüydü yani görüntü kalitesi.